Köylü çocuğunun işte seçebileceği meslekleri düşünün. Ee, mesela müzisyen olabilir mi? Mutlaka vardır istisnaları ama onun müzisyen olma ihtimali şehirli, orta soylu, orta sınıf bir aileden gelen bir çocuğa göre çok daha düşüktür. Ee, işte mesela pilot olabilir mi? Değil mi? Çok düşük bir ihtimal ulaşması. Mutlaka vardır olanlar. Ya da ne bileyim işte bir e, tıp hekimi olabilir mi? Vardır olanlar ama ihtimal olarak daha düşüktür. Kader demiyoruz. Yani değiştirilemez bir şey değil ama e, çok büyük oranda takip edilen bir örüntüyü e, teşkil ediyor. E, bu anlamda meslekler toplumda eşit dağılmıyor. Daha yüksek statülü, daha fazla güç sahibi, daha fazla gelir elde etmeye dayanan meslekler genellikle daha uzun çaba gerektiren, daha çok yatırım gerektiren, ailenin ve çevrenin desteğini daha fazla gerektiren meslekler. Yani işte diyelim ki bir e, iyi bir roman yazarı, e, yani uzunca bir zaman sürüyor yetişmesi, bu sürecin finanse edilmesi gerekiyor. Kim yapabilir bunu? İşte bir e, bir e, orta sınıftan, üst sınıftan gelen bir aile ancak bunu yapabilir. Vardır yeteneği olup da başka yollardan erişen ama büyük oranda bu böyledir. E, işte Zweig'ın hikayesini bilirsiniz. Yani babası sen romancı olacaksın deyip büyük bir yatırım yapıyor da işte Zweig büyük bir biyografi yazarı oluyor.
Evet.
Bunun gibi benzer çok sayıda hikaye vardır. Mutlaka bu zorluklara bireysel olarak katlanıp aşanlar da vardır ama büyük oranda aslında yüksek gelir, yüksek statü, yüksek güç e, elde etmeyi sağlayan meslekler çoğunlukla uzun vadeli bir eğitim, uzun süreli bir uzmanlaşma ve e, büyük ölçekli yatırımlar gerektiren meslekler. Yabancı dil bilmeyi gerektiriyor, dünyayı tanımayı gerektiriyor, vücudu, bedeni, beden dilini kullanmayı, kontrol etmeyi gerektiriyor. Pek çok eğitim e, gerektiriyor arka planda. Dolayısıyla aslında meslekler eşit dağılmıyor.
Hmm.
Ee, biz sanki herkes her istediğinde o mesleği elde edebilecekmiş gibi davranıyoruz. İşte bana küçükken sorduklarında ne olmak istiyorsun diye. Ben savaş pilotu olmak istediğimi, savaş uçağı pilotu olmak istediğimi söylüyordum. Sonra uzunca yıllar geçti bu yani e, sosyolog olup mesleklerle ilgili çalışmaya başlayınca ne kadar fantastik bir hedefimin olduğunu anlamış oldum. Çünkü yani Erzurum'un bir köyünde elektriğin bile olmadığı bir köyden savaş pilotu olma arzusu işte uzak bir e, hedef aslında. Yani çok da kolay değil. Mutlaka vardır olan birileri. Ama yani büyük ölçüde bu e, erişilebilir bir hedef değil.
E, bu anlamda hani çocuklara sık sık sorarlar ne olmak istiyorsun diye. Biliyorsunuz standart sorular arasındadır. Genellikle çocuklar üniformalı meslekleri söylerler. Üniformalı meslekler çünkü ayırt edilmesi kolay. Güç sahibi olduğu belli olan, çevresiyle iletişiminde belli bir koda göre hareket eden meslekler. İşte ya hemşire olmak ister, ya doktor olmak ister, ya işte pilot olmak ister. Ama üniformalı meslektir çoğunlukla söyledikleri. Bu meslekler de aslında pek çok kişinin hayatında erişemeyeceği mesleklerdir. Çünkü çok sınırlı bir kitle bunun eğitimine erişebilir. Diplomaya dayalı mesleklerdir. Ve genellikle de uzun ve yatırım gerektiren bir e, meslek alanıdır bu meslekler. Ee, çok sevdiğim bir kitap var. E, Paul Willis'in kitabı. E, iş, işçiliği öğrenmek diye. E, işçi çocukları neden işçi olurlar diye e, İngiltere'de yapılmış bir araştırmayı e, anlatır kitap. E, yani bir süre sonra aslında işçilik öğrenilen bir şeydir. Jestleriyle, mimikleriyle, davranışlarıyla, hayata bakışıyla e, ve o işçi çocuklar işçi olmayı yüceltmeye başlarlar. Bedensel çalışmak, güçlü olmak, işte ne bileyim o, fabri o fabrikada emek sarf etmek falan, aslında başka da seçenekleri yoktur işin doğrusu. Yani biraz sevdikleri iş değil de yap, şey aldığını seviyor.
Aldığını seviyor.
Biraz onunla uzlaşıyor, biraz onunla anlaşıyor. Bu Türkiye için de böyle. E, tabii ekonomik yapı, e, meslek ne kadar farklı meslek sunuyorsa, ekonomik yapı ne kadar çeşitlilikte iş sunuyorsa, insanların erişebilecekleri işlerin imkanları da o kadar artıyor. E, bu anlamda hani belki konuşacağızdır, Türkiye ekonomisinin dönüşümü de e, bir ekonomik yapı içerisinde e, üretilen meslekler de aslında toplum için biraz hangi mesleklere erişilebileceğini belirleyen e, ana değişkenlerden birisi. Yani siz tarımla uğraşan bir memleketseniz tarım meslekleri oluyor seçenekler arasında. İşte post endüstriyel bir toplumsanız post endüstriyel meslekler oluyor. Biraz memleketin yapısı da bunu belirliyor.